Salı akşamından itibaren salı çarşamba iki tane idman yaptık. Öncelikle benim buraya gelmemin tek amacı Süper Lig. Yani biz takımla yaptığımız ilk toplantıda da onu söyledim. Sloganımız tek hedef Süper Lig diye. Tanıdığım oyuncular vardı. Daha önce çalıştığım oyuncular var. Tecrübeli iyi bir kadro. Biraz bir sistemi ve mental düzenlemeyi yapıp çıkacak, Süper Lig'de yer alacak, Konya halkını sevindirecek başarılar elde edip oraya doğru gidecek bir takım yaratmamız lazım. O yüzden de dediğim gibi takımı tanıdığım için, yani oyuncuların birçoğunu bildiğim için bu önemli. Yani oyuncuların öncelikle buna inanıp seyircilerimizin desteğiyle sloganımızı yerine getirmemiz lazım. Tek hedef Süper Lig. Bunu gerçekleştirmemiz lazım. Zaten bu sezonun bu kadar Konya ile ilgili değerli olmasının bir nedeni de 100. yıl olması. Ben açıkçası gelirken buraya bu da beni çok etkiledi. Türkiye'de kaç tane kulübe nasiptir ki 100. yılını kutlaması, hayatını devam ettirmesi bir spor kulübünün çok çok önemli bir durum bu. O yüzden de zaten sloganımız böyle büyük. Yani tek hedef Süper Lig diyoruz. Çünkü 100. yılımızda biz spor adamlarının, sahadaki oyuncularımızın verebileceği Konya spor seyircisine en büyük hediye bu olur bence 100. senesinde. O yüzden çok önemli. Valla şöyle bir şey var. Aslında sezonun geri kalanında 12 tane maç var. Bence 12 maç da önemli. Yani 12 maçta benim için Samsunspor gibi veya Akhisar gibi, ligin sonuncusu Akhisar şu anda gözüküyor ama her maç final maçı bizim için. O yüzden biz rakiplerdense bizim sahada ne yapacağımız çok önemli. Lider gözüküyor ama 4 hafta 5 hafta sonra kimin lider olacağı belli olmaz. Bizim nerede olacağımız, rakibimizin nerede olacağı belli olmaz. Evet, Cuma günü saat 6'da öncelikle burada bütün seyircimizi görmek istiyoruz. Onların desteğiyle, enerjisiyle onlara güzel bir atmosfer ve galibiyet hediye etmek istiyoruz. Ama dediğim gibi yani o bizim için 12 tane maç, hepsi birbirinden final maçı, önemli maçlar. Rakibimize hazırlandık, çalıştık. Bakalım sahada dersimizi uygulayacağız. Vallahi dediğim gibi bizim 12 tane maçımız final maçı. Özellikle iç sahada bizim kaybetme lüksümüz olmayan bir takımız ve kaybetmememiz gerekiyor. Ben ta Konbasan zamanlarından, Konbasan Konyaspor basketbol takımları zamanından hatırlıyorum ateşli Konya seyircisini. Onlar bizim 6. oyuncumuz olacak. Onlar bizi ekstra enerji veren dış etkenimiz olacak. Onlarsız bir başarı olmaz. Hem bizim sevincimiz eksik kalır hem de bunu tüm Konya'ya yayamayız bu sevinci, bu enerjiyi. Onlarla birlikte ekstra daha güçlü olacağız. Yarınki maçlarda ve bundan sonraki bütün iç saha maçlarımızda bizlerin yanında olmasını bekliyoruz. Salonlara bekliyoruz onları da.